Bize verilecek olan paralar diğer yerlere gidiyor.
Promosyonlarımızı alamıyoruz Sayın Vekilim.
Promosyonları alamadığımız gibi 28 şeklinde biz asgari ücretle çalıştığımızı bildiğimiz için 28 çalışıyoruz, 28 günlük yevmiye alıyoruz. 31 günlük çalıştığımızda 31'i vermiyor. 30 günlük veriyor.
Sayın Vekilim, bizim maaş bordrolarında da görülebilir yani. O para ödenip ödenmediği.
Nasıl abi?
Yani maaş bordrolarında da görülebilir yani. Bankanın bize promosyon ödemesi yapıp yapmadığı hakkında.
Arkadaşlar bakın şimdi ben sorunları tespit etmeye çalışıyorum. Şimdi birinci konunuz 2 aylık ücretsiz izne çıkartılmanız önemli bir sıkıntı diyorsunuz.
Evet.
İkinci konunuz promosyonların ödenmemesi.
Evet.
Üçüncü konumuz da biz sözleşmeli çalışıyoruz, iş kanununa göre çalışıyoruz. 28 çalıştığımızda 28 alıyoruz, 31 çalıştığımızda 30 alıyoruz. yani, <clears throat> Böyle mağduriyetlerimiz var.
Yok, yemek koku paramız yok.
Şimdi bak bunları tespit ediyoruz.
O yüzden beni işten çıkardılar. Ben şikayet ettim diye.
Şimdi arkadaşlar bakın yani Türkiye hukuk devleti. Hakkınız neyse alırsınız. Yani bu konuda bir sıkıntı yok. Yani önemli olan oturup konuşmak. Yani böyle benim size tavsiye edeceğim. Hep beraber hakkınızı arayalım. Haluk'la konuşalım, Özgen'le konuşalım. Onlar ne diyor ona bakalım. Ona göre bu bayram günü, bu kandil günü hiçbirimize zehir olmasın.
Sayın Vekilim, müsaade eder misiniz?
Uğraşındayız Sayın Vekilim.
Sayın Vekilim, bir saniye arkadaşlar. Uğur Dondurma'da mesela görev yaptınız. Orada da 28 çektiği halde ay. 30 olarak da para ödenmedi mi orada?
Abi şimdi yani aylık Çalışırsınız, aylık alırsınız.
ödeniyor. Yani onu diyorum. 30 zamanı 30 ödenecek. 31 çektiyse 30 ödenecek. Yani.
Maaşlıyız yani.
Artı
Ya şikayet söz konusu olduktan sonra o paralar ödendi yani. Daha yeni aldık yani o parayı da.
Daha önce mesailer alıyorduk, kesildi bunlar.
Hepsi mesai yaptınız mı?
Evet, yaptık.
Bayram mesailerini vermiyorlar.
O da hallolur arkadaşlar. Bunlar hallolacak şeyler.
5 sene önce Aytekin Aytekin Başkanım zamanında biz 970 lira maaş çekiyorduk.
Çocuk.
Şu anda 835 lira maaş çekiyoruz biz. 1 milyar 200 para aldım ben.
Onun üzerine asgari ücreti 5 seneden beri zam geliyor.
Sayın Vekilim.
Buyur abi.
Biz temizlik işlerinde 9 kişi başka partilere gittik, başka partilerden konuştuk diye biz bunlara oy vermeyeceğiz diye bizi sürgün yaptılar. Ve bizi yıldırmak amacıyla kendimiz bırakalım diye. O gidenlerin hepsi de eski adamdı Sayın Vekilim.
Tamam.
Şu an zaten çıkarılan
hepsi hallolacak.
Temizlik işlerinden çıkanlar da hep eski eleman.
Biz 2 ay değil, 2 ay normal arkadaşlar 2 ay vereceklerse de biz 2 ay kabul etmiyoruz. Bizim normal çıkışımızı versinler. Çıkışımızı versinler. Biz bunları istiyoruz.
Bak şimdi şöyle bir şey yapalım. Aranızdan bir sözcü seçelim, tamam mı arkadaşlar? Böyle 3-5 kişi bir sözcü olsun. Yani böyle hep beraber girdiği zaman sıkıntı olur.
Haluk, senle Fatih Hoca'la bir de Çetin abi üçünüz beraber görüşebilirsiniz.
Böyle sözcü seçin.
Haluk benden konuşmuyor abi ya. Nasıl
Tamam ben gelirim.
Konuşursunuz ya.
Abi hakkını savunacaksın abi.
Şimdi ona göre yazın sorunları. Bak şimdi herkes yani buradaki herkes ücretsiz izne çıkan 200 kişi hepiniz de ben işten çıkmak istiyorum mu diyorsunuz siz?
Hayır.
Bak şimdi önce görevimize dönmeliyiz.
Böyle bir şey Öncelikle görevimize dönmek istiyoruz.
Evet.
Birincisi.
Tamam.
İkincisi.
Sıkıntı varsa 15'er günlük bir şeyle yapsınlar.
İkişer aylık yapmasınlar.
İşe dönmek istiyoruz arkadaşlarım ya. Neden böyle bir şey diyorsun?
Arkadaşlar bakın bu da bir çözüm. Yani arkadaşın dediğini yabana atmayın.
Vekilim o çözüm değil. Geçen sene onu 3 ay geri gittik.
Biz geriledik bunu. 6 ay geriledik.
Bir dakika ya. Yani herkes fikrini söylesin. Demokrasi bu ya. Yani ben geldim sizi dinlemeye.
Sağ olun.
Yani arkadaşlar hemen linç etmeye kalkmayın. Yani yok. Varsa farklı bir fikir onu da dinleyelim. Buyurun.
3 ay öncesine kadar 200 kişi eleman aldılar. Almayacaklardı onları.
Onlar almasalardı bu duruma düşmeyecekti zaten.
Almayacaklardı.
Bu olay bu duruma düşmeyecekti ve çıkarılan elemanların çoğu da kendi aldığı elemanlardan bir tane adam yok.
Şimdi bak benim size ricam aranızdan bir 3 kişilik 5 kişilik bir komisyon oluşturun.
Tamam.
Ben şimdi Haluk'u arayacağım. Buradaysa kendisiyle o komisyon marifetiyle gidelim.
Zaten akşam
Akşam 7'de
Yani şimdi yani her bir ağızdan laf çıkıyor.
Tamam.
Şimdi konunun tarafları belediye başkanımız da Özgen.
Evet.
Yani onlarla konuşacağız. Yani benim burada yapacağım tek şey sizlere aracı olmak.
Sağ olun Sayın Vekilim.
Başkanım hayırlı günler. Kandilin mübarek olsun. Şimdi ben belediyede arkadaşlarımla birlikteyim. Sorunları dinledik. Aşağı yukarı sorunlar belli. Şimdi aralarından 5 kişilik bir heyetle bir çayını içmek isteriz. Ne zaman nerede müsait olursun? Tamam. Tamam, ben 5 kişi geliyorum senin yanına. Oldu, hadi görüşürüz. Arkadaşlar 5 kişilik bir heyet seçin.
Çetin abi sen git. Fatih sen git. Sen git. Haluk sen git. Çetin abi. Haluk. Çetin abi.
Hadi gidelim.
Çetin abi.
Başkanım, yaklaşık 2 gündür temizlik işlerinde çalışan personel ücretsiz izne çıkartıldıkları gerekçesiyle bir tepki gösteriyorlar. Yaklaşık bir saattir toplantı yapıyorsunuz içeride. Son durum nedir efendim?
Şöyle söyleyeyim, Sayın Milletvekilimiz, Belediye Başkanı Yardımcı arkadaşlarımız ve daire müdürlerimiz ve arkadaşlar yaptığımız toplantıda biz zaten izah etmiştik. Dün de ben basın mensubu arkadaşlarımı da izah ettim beni arayanlara.
Biz yaklaşık ben şu an belediye başkanlığı 6. yılındayım. Daha bugüne kadar bir tane arkadaşımıza biz şirketten işten çıkartması konusunda iş yapmadık. Ama biliyorsunuz Büyükşehir yasasından dolayı bizim de tasarrufu gitmemiz gerekiyordu. Normalde baktığımızda itfaiye mesela kapatıldı. Ben şuna mı yapsaydım mesela 26 tane arkadaşın 26'sını işten mi çıkarsaydım? Mesela bunun gibi işte su, bunun gibi baktığınız zaman efendim şeyler. Bundan dolayı biz arkadaşlarımıza şunu söyledik. Dedi ki arkadaşlarla konuştuk. İkişer ayla ücretsiz izin verelim. İşten çıkartmayalım noktasına bakmıştık. Bugün de arkadaşlarla beraber konuştuk. Bunu biraz daha aşağı ineceğiz. 10 gün indireceğiz. 10 gün 10 gün arayla periyot halde, tamam mı? Değişim olarak bunu yapacağız. Tamam mı? Hem arkadaşlarımıza hem sayın milletvekilimize hem daire müdürü arkadaşlarımıza ve hem size çok teşekkür ederim. Sağduyulu davrandığınızdan dolayı diyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tamam. Bu yakışıklı.
Nereden benim adam bu? Boynu giydiriyor bana bu adam.
Ben de giydiriyor.
Biraz önce belediye başkanıyla bir görüşme gerçekleştirdiniz.
Evet.
Neler oldu içeride? Neler konuştunuz?
İşte biz Sorunlarımızı anlattık.
Sorunlarımızı anlattık.
Evet.
Sorunlarımızı anlattık, sıkıntılarımızı söyledik, dile getirdik. Biz bu sürenin uzun olduğunu söyledik. Bu sürenin biraz daha kısaltılması veyahut da tamamıyla işten çıkarılmamızla ilgili bir şey söyledik. Başkanımız talepte bulunduk. Başkanımız da buna saygı duyaraktan arkadaşlarla görüştü. Kendi birim milletvekilimizle de görüştü. Milletvekilimizin sonucunda konuştuk. 10 gün arayla değişimli olarak ay içerisinde değişimli olarak arkadaşlar çalışmaya devam edecek. 10'ar gün arayla.
Bu karar sizi mutlu etti mi peki?
Evet, şu anda
mutluyuz. Çıkış olmadığı için arkadaşlar ne olsa, az da olsa tekrar geri işe dönebileceğimiz için bu yönden mutluyuz.
Sorun çözüldü yani.
Evet.
Sorunumuz yok Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, Allah razı olsun bu konuyu dile getirip çalışmalar yaptılar. Bu 10 günlük bir gün zarfında şu anda biz mutluyuz. İşimize geri dönüyoruz.
Temennimiz bir daha bunların yaşanmaması.
Temennimiz bunların bir daha
İleride belki 10 günde olmayabilir.
Bugün de 10 günlük çıkarılan arkadaşlar devam bugün için çalışacak.
Bugün 10 gün çıkar işlerde yani devamlı şu anda işimizi geri dönüyoruz. Çöplerimizi almayı devam edeceğiz.
Peki isminiz nedir abi sizin?
Haluk.
Haluk Sen abi?
Ceyhan.
Çetin Karaer.
Benim ismim Fatih Gür. Fatih Gür.
Yusuf Yelken.
Mahmut Yıldırım.
Mahmut Yıldırım.
Yunus Güleroğlu.
Yunus
Güleroğlu. Yunus Güleroğlu.
Fatih Kocaoğlan.
Fatih Kocaoğlan. Tamam.